Niye gönderiyorsun? Tablete yüklenmiyor.
KNDSDFSNIASBJAGD.
Bana işaret veriyorlar, ben de sana. Benim karşıma çıktı. Bayağı dikkatimi çekti. Dedim indireyim. Tablet kaldırmadı. Sürekli oyundan attı beni. Artık YouTube'a video yükle. İzleyecek bir şey kalmadı. Ay evet doğru. Unutmuşum kanalım olduğunu. Ne? Kanka açıklayabilirim. Kanalını unutan insan görüyorum. Türünün son örneği. Kıymetim bilinsin. Kıymetimi bilin. Benim telefonda kendi kendine uygulama kaldırma ayarı mı varmış?
KOFSNISAVDNJ.
Şimdi cozy bir oyun olacağını düşünerekten indirmiştim. İnşallah istediğim gibidir. Şimdi oyunun mantığı şöyle, biz bir laboratuvardayız, yani laboratuvar gibi bir yerdeyiz ve burada böcek pişiriyoruz. Gerçekten çok enteresan bir oyun. Şu kola makinaları var ya, şu kola makinalarının olduğu, yani şu kola satılan makineler, para ödüyoruz ve bize oradan abur cubur ikram eden makineler var ya, adını unuttum o makinenin her neyse. İşte o makineler gibi yerlerden böcek paketi sipariş ediyoruz ve duvarlarda böceklerin tarifleri yazıyor. Hangi böceği nasıl yaptığımız, hangi böceği hangi böcek tohumuyla pişirebildiğimiz yazıyor. Ve mikser var, blender var ve biz o blender'ı kullanarak gidip böcekleri karıştırabiliyoruz tarif için. Yani çok enteresan bir oyun ama hikayesini tam bilmiyorum. Ve biraz da mide bulandırıcı bir oyun. Yani bunu söylemeden edemedim. Türkçe çeviri gerektiriyor oyun çünkü İngilizce. Ben direkt özet geçmek istedim. Bir de bunun için ekstra olarak Türkçe altyazı eklemek istemiyorum diye şu an bunu anlattım. Yani bize ne yapmamız gerektiğini vesaire söylüyor. Kendisi benim patronum olduğunu söylüyor. Ve yanlış yaparsak da 3 tane hakkımız var. 3 tane hakkımın 3'ünü de yediğim için ben işten kovuyor beni adam. İlk başta bunu bir cozy oyunu falan sandım ve kapakta Salyangozlar vardı ve benim de Undertale deneyiminden de yola çıkarak söyleyebileceğim şeylerden birisi, ben salyangozları çok severim. Tıpkı Toriel gibi. Ama kandırıldık. Yani yapacak bir şey yok ve biraz iğrenç bir oyun ve burada ay ne güzel ördek şeyi var. Gaz yastıkları aklıma geldi. Hani sıkıyorsun, gaz çıkarma sesi geliyor ya.
お前を通って。
Bize patronumuz olduğunu söyleyip bize işi nasıl yapmamız gerektiğini vesaire açıklıyor. Ki onu dinlemedim ben ve kendim kendime öğrenme, gidip kendi kendime öğrenmeye falan çalıştım. Yani çok enteresandı ama güzel bir oyun ya, ama iğrenç.
It seems, despite your exhaustive defensive strategies, you still have a bit of a security problem, Headmaster. I'm afraid it's quite extensive. How dare you stand where he stood? Tell them how it happened that night. Tell them how you looked him in the eye, a man who trusted you, and killed him. Tell them.
You are my sunshine, my only sunshine. You
Stop singing!
Şimdi günlerdir olmama nedenim şöyle. Yani gerçekten halletmem gereken işlerim o kadar fazla yoğun ki okuldan tutun, hani derslerden tutun, sınavdan, YKS vesaire vesaire. Bunun üstüne üstlük de psikolojik olarak da yeni şeyler deniyorum ve yeni aktiviteler keşfetmeye çalışıyorum. Mesela yeni hobiler vesaire. Ve bir gün Steam'de dolaşırken Doki Doki'yi gördüm. Bu sahneden önce bahsettiğim oyunu sonra oynama planım var. Yani umarım oynayabilirim daha doğrusu. İlerletsek olmaz mı? Birazcık bakalım yapımcısı kim? Monika, Sayori, Yuri, Natsuki. Doki Doki dönemim çok uzun zamandır yoktu. Oyunun her şeyini biliyorum aslında. Sayori, Natsuki.
Yuri. Bir de Monika var ama Monika kısmında ben sıkıldım şu an. Evet, biraz ilerletmek istiyorum çünkü bu introyu gerçekten çok kez izlemiştim. Şimdi diyeceksiniz ki niye tekrar izliyoruz o zaman? Aklıma bir fikir geldi. Bir fikir. Burada oyun hakkında bilgiler yazıyor. Bu arada oyunu arkadaşlarımdan birisi oynamış. Videoyu izliyorsan ünlü oldun kanka. <laughs> Ve burada da çoğunlukla olumlu yorum görüyoruz. Ama oyunun ana sayfasına vardığımızda oyunu oynamak istiyordum. Lakin oyunu zaten bildiğim için yepyeni bir fikir ile karşınıza gelme kararı aldım. Doki Doki Blue Skies oynamaya karar verdim. Doki Doki'nin bir alt modu gibi bir şey diyeyim. Ama bu mod tamamen böyle şey bir mod. Doki Doki'nin orijinal oyunundan sonra hani bildiğiniz üzere Monika, spoiler olacak bu arada. Yani bilmeyenler için söylüyorum, bu bir spoiler. Monika yani tüm dünyayı siliyor. Ve biz de bu hikayenin devamından yola çıkaraktan Doki Doki Blue Skies'e devam ediyoruz. Modun içerisinde Monika bizim aslında bir mod oynadığımızın farkında ve Monika sonradan ikna oluyor. Yani diyor ki işte
Ben burayı sildim, burada kesinlikle mutluluk yok ama sen illaki inat edip yeniden bir şekilde bir modda oynamak istiyorsan.
senin bunu yapmana izin vereceğim diyor. Yani ben oyunun ilk başlarında aslında çok şaşırmıştım bunu fark ettiğimde. Oyunun Doki Doki'nin orijinal versiyonunu bildiğim için, çoğu hikayesini bildiğim için ve çoğu sonunu bildiğim için, hatta neredeyse tamamını biliyorum oyunun ama konumuz bununla ilgili değil.
Hani oyunu bitirdim sayalım. Hani oynayamamıştım ama oyunun tamamen yani başkaları tarafından versiyonlarını izleyerek tüm oyunu bitirmiş bulunuyorum. Arkadaşlarımla falan da oynamıştım. İşte bunu fark ettiğimde şoka uğramıştım. Çünkü Monika bizim aslında MC olmadığımızı ve cinsiyetimizin ne ya da adımızın ne olduğunun bile farkında olmadan, yani bizim MC dışında birisi olduğumuzu bilerek modun içerisinde bizim hayatımıza katılıyor. Ve biz Sayori, Natsuki ve Yuri'nin hayat hikayelerini daha çok ön plana atarak o üç kızın hayat hikayelerine girebiliyoruz. Onların hayatlarını etkileyebiliyoruz. Hani Monika arka plan karakteri gibi bir şey olmayı kabul ediyor. Ama aslında tam arka plan karakteri de değil. Her neyse, daha çok spoiler vermeyeceğim. İşte bu yüzden oyunun giriş kısmında Monika dışında diğer 3 kız bulunuyor. Ve 3 kızın da kombinleri çok farklı şekilde dizayn edilmiş. Yani okul forması dışında. Çünkü sadece okul hayatı değil, gerçekten yepyeni bir evren ve yepyeni bir sıfırdan oyun. Ve Monika'nın modeli yenilenmiş. Tamamen orijinal oyundan farklı şekilde. Evet, hikayeyi çok fazla biraz derine inince hikayede yani biraz hevesim kaçtı daha doğrusu. Monika'nın tasarımı konusunda Monika yok oyunda, yani biz onun hayatına girmiyoruz bu arada. Bu konuda biraz etkilendim. Bilmiyorum, hevesim kaçtı biraz. Şimdi de aklıma bu soruyu getiriyor. Edebiyat Kulübü Monika'nın hayal dünyası ise Monika'sız bir edebiyat kulübü olmaz diye düşünüyorum. İşte bu yüzden oyuna sıfırdan başlama kararı aldım ve gerçekten sıfırdan Doki Doki Literature Club Plus'tan başlayarak karakterlerin yan hikayelerine gireceğiz ilk önce. Çünkü bu kulübü nasıl topladıklarını gerçekten ben öğrenmek istiyorum mesela. Bu yan hikayelerden sonra ise MC'nin kızların hayatlarına girip hayatlarını kararttığı ana hikayeye gireceğiz. Ana hikaye sonrası da Doki Doki Literature Club Blue Skies yani mavi gökyüzü modunu oynayacağız. Tüm bu yapılacaklardan önce benim de içerisinde olduğum yepyeni bir Doki Doki Literature Club serisi yapmayı düşünüyorum. Benim de içerisinde bulunduğum kendi edebiyat kulübü senaryomu kuracağım. Bu senaryo birkaç bölümlük olacak, yani çok da uzun olmayacak ama çok da kısa olmasını da istemiyorum. Ve bahsettiğim bu şey yani yeni bir oyun tasarımı değil. Sadece bölüm, seri şeklinde olacak.
And then kind of go in here at the bottom.